Tuluat 14. Fakat asıl sebep mel'un mimsiz medeniyet öyle zalimane bir silah şu harbi vahşiyaneye vermiştir ki o silahın karşısında dayanmak, onun naziriyle mukabele etmek lazım gelir. Düşmanın silahı ile silahlanmak nasıl olur? Biz Müslümanlar olarak düşmanın silahı ile silahlanacağız. Yoksa onların ahlakı ile ahlaklanmayacağız. Askeri ve siyasi kuvvet kafirin elinde olursa zulme, Müslümanların elinde olursa adalete vasıta olur. Bu yüzden İslam toplumları askeri ve siyasi açıdan kuvvetli olması gerekir. Hem nefsi müdafaa hem de barış ve adaletin temini için bu gereklidir. Bugün İsrail'in karşısında güçlü bir İslam birliği olsaydı bu kadar şımaramaz, zulme cüret edemezdi. Bediüzzaman Hazretlerinin naziriyle mukabele etmek lazımdır demesi onlar gibi zalim ve kafirce muamele etmek değil, onlar gibi askeri ve siyasi güce sahip olmakla beraber şer-i şerif noktasında meşru olan hile ve oyunlar anlamındadır. Naziriyle mukabele etmek lazımdır. Fakat asıl sebep mel'un, mimsiz medeniyet öyle zalimane bir silah şu harbi vahşiyaneye vermiştir ki o silahın karşısında dayanmak, onun naziriyle mukabele etmek lazım gelir.